Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok güzel bir Kandıra sabahından. Hava 22 derece arkadaşlar. <clears throat> Bizim bahçeden. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Az sonra yağmur gösteriyor arkadaşlar. 7 gibi yağmur bekleniyor. Ama bu hava o kadar güzel ki 22 derece filan. Çiçeklerin en sevdiği hava. Uzun bir yağış gösteriyor. İnşallah toparlanırlar arkadaşlar. Küpeler toparlanır büyük bir ihtimalle. Sardunyanın coşkunluğuna bakın arkadaşlar. Allah'a şükür hastalandılar ama hiç kayıp sardunyamız olmadı. Toparlanacaklar inşallah. Tabii bu da büyük bir ihtimalle köydeki esintinin, rüzgarın faydası arkadaşlar. Şehirdeki arkadaşlarımız hep kaybetti çiçeklerini. İnşallah bu uzun serinlik dönemi bütün çiçeklerimizi canlandırır, güzelleştirir. Ama bir taraftan da daha karpuzlar olmadı arkadaşlar. Sıcağa ihtiyaçları olabilir, bilmiyorum. Kahvaltılık biberlerim arkadaşlar böyle domates kutularında hemen kapının çıkışında. Bahçe var. Bahçede de biber dolu ama ben illa her sene böyle kapının ağzına 3-5 kök biber ekerim. Sabah şöyle kahvaltı yapmak için ilk önce hayvanları doyuruyoruz ya, içeri girerken hemen birkaç tane taze nane, bahçede ne varsa illa soframda görmek isterim böyle. Dün çok güzeldi arkadaşlar. Nilüfer, eşi, Ayşe. Çok güzel vakit geçirdik. Ayaklarına sağlık. Bugün erkenden yola çıkacaklardı. Hayırlısıyla inşallah evlerine kavuşurlar. Yıldızlar dinlenmekten vazgeçti. Tek tek gelmeye başladılar hava serinleyince biraz. Bu pantes, Mısır yıldızı, 5 yıldız diyorlar. Bunları aldım arkadaşlar. Hiç üretmedim. Deneyeceğim dallarından. Hava serinledi. Sıcakta asla çimlenmez hiçbir bitki. Hava serinledi. Denemek istiyorum. Kalıcı mı mevsimlik mi hiçbir tecrübem yok. Bir de eflatunlu görsem alacağım, eflatun da istiyorum. Çiçek hoşuma gitti ama vanilyayı daha çok seviyorum bunda. Vanilya çiçeği var ya, mor mor.
Bu da uzadı gitti arkadaşlar. Telefonu yukarı kaldırıyorum ki kadraja girsin. Boyları boyumu geçti. En dayanıklı sardunya soruyorsanız yaz günü için bu tek katlı yalın kat arkadaşlar. Özel tür, özel tür. Aldım, burada duruyor işte. Rengi değişik diye aldım. Özel tür diye almadım. En yeni ektiklerim. Uzun bir zaman bahçenin gözdesi mor datur olur arkadaşlar. Birkaç yere ektim. Çok fidesi vardı da ekemedim. Şimdi yağmur yağıp toprak yumuşarsa ekerim sağa sola, var elimde hala. Bakın canlanıyor sardunyalar. Bunlar o kadar az kalmıştı ki arkadaşlar. İnşallah böyle giderse hiç kayıp vermeden bu tufayı atlatırız. Horoz ibikleri. Bu sene böyle parlak parlak kırmızı kırmızı değiller. Mat duruyorlar arkadaş. Bakın pembe telgrafı yere ektim. Bazısı gözünün içine bakıyor olsun diye. Ne özel <clears throat> muameleler. Bakın yerde. Horoz ibiğinin dibinde koskocaman oldu. Açıyor arkadaşlar. Ne kadar değer kıymet verirseniz çiçekler de insanlar gibi ne yapıyorlar? Kasılıyorlar arkadaşlar. Kraliçe benim diyor. Mualla Hanımcığımın yörük şalvarı, selamlar olsun ona. Her zamanki gibi bir sabah videosu arkadaşlar. Belki yağmur çok yağar. Umut ya bu. <laughs> Çekemem diye sabah inerkenden çıktım. Bakın güller bile canlanmaya başladı. Bodur minyatür güller. Bunlarda yaprak kalmamıştı arkadaşlar sıcaktan. Şimdi açmaya niyetleniyorlar. Ağaç dop dolu tabii çiçek. Hatmi gül ekin arkadaşlar. Çiçeksiz kalmazsınız. Sıcak olsun, soğuk olsun. Şöyle bir yerli karanfilcik. Böyle arkadaşlar kaç yıllık olduğu bile belli değil. Görümcemden getirdim onu da. Kaç senedir bende.
Bu kapı önündeki ortancaları hep kestim. Böyle yeni yeni dallar geliyor arkadaşlar. Açarlar mı? Açmayı yetiştirebilirler mi tekrar bilmiyorum. Yoksa sardunya sezonunu kapattık mı? Yaprak güzellerine devam arkadaşlar. Yaprak güzeli bu mevsimde neden aldım? Kış geliyor arkadaşlar. Kışın videoları renklendiriyor. Evin içinde de çok rahat oluyor salonda. Kışın yukarıki salona genelde birkaç saksı koyuyorum. Güzel renkli görünsün videolarda diye. Onun için aldım. Bakın yeni budadım. Ortanca çıkan dallarından tekrar çiçeklenmeye başlamış arkadaşlar. Sarımsak, sosyete sarımsağı devam ediyor açmaya. Çok da var üzerinde, yeni kozalar da geliyor. Güzel kızım beni bıraktı mı? Bırakmadı tabii, devam ediyor. Ve de edecek. Yeni yeni kozalar her dalında var arkadaşlar. Dahliyalarınız olsun. Nerede görüyorsanız bir çelik isteyin. Patatesine gerek yok. Çeliğinden de güzel tutuyor. Ve de kocaman olup açıyor arkadaşlar. Bir önceki videoda bir arkadaş bunu sormuş. Yer açelyası arkadaşlar. A101'den tohum paketini çok ufak bir paraya aldım. Her rengi çıktı. İstediğim kadar gür olmadı ama değişik renkleri var. Bilmiyorum tohum yapar mı? Bu da benim fesleğenim. Bu da tohuma durdu. Geçen sene aldığım tohumların hediyesiydi tohumu. Bu yenen cinsi arkadaşlar. Top top. Masaüstü cinsi değil. Emine ablacığımın ortancası. Bakın sadece kupkuru bir daldı bu. Geldiğinde Mayıs'ın, Haziran'ın 3'ünde 4'ünde geldi Emine abla. Küçücük bir şeydi. Ne kadar oldu? Koca saksıyı doldurdu. Yere ekeceğim bunu. Burada da pembe Japon manolyasının dibinde bu çıkıyor. Bu çiçeğin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Gömmüşüz işte o gün. Ne olduğunu bilmiyorum. Biraz daha çıksın, okutup öğreneceğim. Pisidi'den çelik gelen. Arkadaşlar seviyorsanız çalı tipi bitkileri bu ay çelik almak için tam zamanı.
Bir şişe maden suyu şişesine düzgün çaydanlıkta kaynatıp soğuttuğunuz suyu koyun. İçine çeliği sokun. Çimlenmedi diye sabırsızlanmayın. Çok geç çimleniyor. Ama çimleniyor, çürümüyor arkadaşlar. Sonra da böyle mis kokulu zakkumlarınız olur. Japon gülleriniz olur. Çiçek işi sabır işi. Bakın ne kadar keyifliler. Böyle pıtır pıtır. Sarısı, yavru ağzı, İtalya yerlisi her rengi var. Bu da şey, o az önce gösterdiğim A101'den aldım. Yer açelyası dediğimin değişik bir rengi arkadaşlar. Bundaki böyle çıkmış, bundaki de. Gittikçe yükselen köşe. Öndekiler arkadakileri kapattı. Dün hava çok sıcak değildi. Sulama da yapmadım ama maşallah cam güzelleri ayakta arkadaşlar. Bu da başladı açmaya. Loropetalumlar çok güzel oldu. Jacobinia baya baya bir açtı arkadaşlar. Çardak güzellerinde performans yerinde. Size bunu göstereyim. Halil İbrahim Bey'den gelen açmenesler. İlk bayrağı çeken bu. Ötekiler de sağlıklı hızlandılar biraz arkadaşlar. Çok yavaş büyüyorlardı. Onların da inşallah göreceğiz çiçeklerini. Bakın yıldız çadırı sellukaya sarılmış gidiyor. Bu yıldız çadırının tohumu hiç bayatlamıyor arkadaşlar. Kaç yıllık kim bilir, tohumların arasında buldum. Attım buraya, birkaç yere daha attım. Açıyor. Ay size gösteremiyorum ama sellukamda çok gonca var. En çok istediğim, en çok sevdiğim, bulamadığım çiçeklerdendi. Beşli küçücük saksıda aldım arkadaşlar Talha'dan bunu. 4-5 yere böldüm. Şimdi 4 saksı Siyobordim var benim. Açacak. İsteyen bir gün Allah karşısına çıkarıyor.
Hiç şüpheniz olmasın. Çok istiyorsanız. Size şunu göstereyim. Almanya'dan Emine ablacığımın getirdiği istediğim ondan Jackmane. Bu o kadar oluyor ki yeşil yaprağı gözükmüyor. Harika bir klematis türü arkadaşlar. Çiçek açtı. Mevsim haricinde, mevsimlik değil. Şimdi klematis açmaz bu dönem. Ama sonbaharda bir kere daha açarlar büyük bir ihtimalle. Klematisler. Dün işçilerimizle anlaştık arkadaşlar. Aslında biz isteseydik bugün başlanıyordu ama hava durumu yağmur gösterdiği için biraz erteledik. Ne gün harmanımız dolar, ne gün fındıklarımız bahçeye gelir bilemiyorum. Ama zaman artık o zaman. Bir sürü yerde başladılar arkadaşlar. Fındıklar toplanıyor. Onları da topladık mı? Odunlarımızın 10 siperi geldi. Bir 10 siper daha gelecek. Biz kalorifer sobası yaktığımız için çok odun gidiyor bize. Fatoş'un herhalde 5 senede yaktığını biz bir senede yakarız. Adana yazın çok sıcak ama kışın da öyle bir avantajı var arkadaşlar. Selam olsun sana Fatoş'cum. Odunları görünce hep aklımdasın. Sarı leğenimin içinde pembe mineler de açmaya başlamış arkadaşlar. Bakın ipek çiçeği, ölmez çiçeğin tohumları arkadaşlar. Bunu alıp eziyorsunuz içinde. Renk skalası çok yüksek. Her rengi var. Hatta dökülenlerden sonbahardan önce bir posta çıkıyor, bir daha açıyor. Ama ben toplamaya uğraşıyorum bu yazda, bilmiyorum ne kadar beceririm. Az öncekinin kızı. Bu kadar güzeliz arkadaşlar. Ama öbürkü kadar bol açmıyor. Paşayı attan indirenler. Bir aydan fazladır bahçelerimizi, videolarımızı güzelleştiriyorlar arkadaşlar. Bu çiçekler açık. Sonra bunları kesiyoruz. Geçiyor o çiçekler. Bu sefer sarı kız gibi şey yapıyorlar. Bodur bodur açıyorlar arkadaşlar. O kadar güzel bir çiçek ki. Rizonundan ektim. Tohumunu hiç görmedim. Bazı arkadaşlar soruyor. Ezdim ama göremedim tohumunu. Ama kökten ayırmayla çok güzel bir şekilde ürüyor. Hiç naz niyaz yapmıyor.
Bahçe hibiskus cenneti oldu. O kadar çok var şu an. 3 çeşit katlı. 2 çeşit böyle ağaç, 2 renk ağaç şeklinde olan bir sürü bodur Japon küpesi ve Japon gülü. Bir sürü o kırmızı uzun boylu Japon güllerinden. Taktık mı takıyoruz işte arkadaşlar. Hangi rengini görsen bir sürü de tohum ektim. O yabancı bahçelerde gördüğümüz çok iri şeylerden, hibiskuslardan İnşallah çıkarlar, bilmiyorum arkadaşlar. Çıkarlarsa o bitkiyi de çok tanımıyorum. Kışa dayanır mı, dayanmaz mı? Hibiskuslar, Japon gülleri dayanmıyor da ağaç hatmiler çok dayanıklı arkadaşlar. 20 gün üstünde kar dursa hiçbir şey olmuyor. Bakın dibinde dökülen Hüsnü Yusuf tohumları çıkmışlar küçük küçük. Mevsiminde olmasalar da arkadaşlar renk atmışlar gala saksısına. Bu da çok güzel geliyor. Kışın sıfırlanıyor. Bahçede hiç içeri almıyoruz. Greenland arkadaşlar. Yaprağı düşse tutar. Böyle de güzel. Ortanca gibi bir şey oluyor çiçeği. Çok güzel açıyor. İnşallah açtığını da görürüz. Size birkaç tane daha hibiskus göstereyim. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Bunlar katlısı. Sırayla ektim yol boyuna bunları. Az önceki ağacın katlı versiyonu. İnşallah bunun ağaç olduğunu da görürüm arkadaşlar. Eflatun. Bu da bir başka katlı beyaz. Gelin kızım benim. Çok seviyorum. Nasıl oluyor bu bilmiyorum arkadaşlar ama. Saat 7 ve dedikleri saatte şu anda yağmur başladı arkadaşlar. Dünyanın her neresinden izliyorsanız, hangi saatte izliyorsanız, izlediğiniz için, izlenmeye değer bulduğunuz için, yorumlarınız için, abonelikleriniz için, desteğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Selamlar, sevgiler bizim bahçeden. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle sağlık, sıhhat, huzur sizinle olsun. İstediğiniz her çiçek elinizin altında olsun arkadaşlar. Bir şekilde edinme şansı versin Rabbim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.